Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, şimdi kaldığımız yerden kültür, medeniyet, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde devam ediyoruz. Destanlardan yani edebiyattan bahsedeceğiz. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde biliyorsunuz ki e, yazılı edebiyat gelişmemiş. Konar göçer bir toplum oldukları için e, okul yapamıyorlar. Birbirlerine yazıyı öğretecek vakitleri yok. E, bu durumda da ne yapıyorlar? Yazıya geç geçmişlerdir. Yani yazıyı aktif olarak kullanan devletleri oldukça az görüyoruz. Uygurlar mesela, onu da konuşacağız. Bu yüzden de ama ne yapmışlar? Sözlü edebiyatta gelişmişler. Sözlü edebiyatın babaları da neler? Destanlar. Sagu'dan ve Sav'dan geçen derste size bahsetmiştim. Şimdi destanlar ve yazıtlardan bahsedeceğiz. Yazıt olduğunda yazılı zaten adı üzerinde. Yani yazıya geçenler <laughs> yazmışlar. Ama daha çok destanlarda ünlüyüz. Destanlarımızda İskitlere ait olan Alper Tunga ve Şu destanını görüyoruz. Alper Tunga destanı Tomris Hatun'un eşi ya da oğlu olup olmadığı kesin olmayan Alper Tunga bir e, Saka İskit e, hükümdarı. Onun adına yazılmış olan bir, e, daha doğrusu yazılmış demeyelim, söylenine gelmiş bir destandır. Alper Tunga öldü mü, ıssız acun kaldı mı, felek ecun aldı mı, imdi yürek yırtılır diye hepimize ortaokulda <laughs> ezberlettiler biliyorsunuz. <laughs> Genel kültür olarak hepimiz biliyoruz. Bir de şu destanı var. İskender'in e, istilasına karşı e, İskitlerle İskender arasındaki mücadelelerden bahsediyor. Tarih ve A B T sınavında çıkmıştı, soru olarak gelmişti. Destanların isimlerini hangi devlet hangisine ait diye bilelim ama bazılarının da içeriğinden de haberdar olmakta fayda var diye düşünüyorum. Asya Hun Devleti'ne ait en önemli destan ise tabii ki Oğuz Kağan destanı. Oğuz Kağan Mete Han'dan bahseden bir destan arkadaşlar. Ee, aynı zamanda Mete Han'ın Kur'an-ı Kerim'de geçen Zülkarneyn peygamberi olduğu da söylenmekte. Ee, bu da ayrıca bilinsin. Oğuz Kağan destanı zaten destanlar abartılı, mübalağalı anlatımlarıyla biliyorsunuz meşhurdur. Ee, daha önceki dersimde de size anlatmıştım. Metehan'ın bir omuzuyla diğer omuzu arası bir buçuk metre, kafası öküz kafası kadar, elleri ayı pençesi gibi güçlü, doğar doğmaz et yedi kımız işte, hey yavrum hey falan diyor böyle. Öyle bir destan yani Oğuz Kağan destanı. Avrupa Hunlara ait olan ise Sihirli Geyik destanı var. Pek duymamışsınızdır. Bazı kaynaklar başka <laughs> devletlere de atfediyorlar. Soru olarak gelmez. Şıklarda görürseniz Sihirli Geyik destanı diye bir destan olduğunu bilin. Çünkü geyik figürü Türkler için de kutsaldır. Bakmayın siz bu Noel Baba falan filan muhabbetinden sonra elimizden almışlar. Alageyik destanımız falan var mesela, değil mi? Bolu'da falan. O yüzden geyik bizim için kutsal arkadaşlar.
Göktürklere ait olan, tabii ki sınavda çıkmış sorudur aynı zamanda K P S S, G K lisansta. Ergenekon destanı Türklerin Demir Dağı'nı eriterek Ergenekon'dan çıkışını anlatır arkadaşlar. Orta Asya'ya yerleşmelerinden bahseden bir destan. Bozkurt destanı ise Türklerin kurttan türediğini anlatan bir destan. Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle hepsi araştırılmış, bulunmuş, Türk tarihine kazandırılmıştır tabii ki. Nur içinde yatsın. Evet ve bir de ne var? Orhun kitabeleri. Can canım benim. Bak bu destan içerisinde değil ama ezberlemesi bir arada kolay olsun diye notunuzda böyle verdim. Orhun kitabeleri adı üzerine kitabe. Orhun kitabeleri Türklerin ilk yazılı kaynağıdır. Vezir Tonyukuk, İstemi Yabgu ve Bilge Kağan adına dikilmiştir. Külte, pardon, Kültegin ve Bilge Kağan adına dikilmiştir. Arkadaşlar Orhun kitabeleri ilk birincisi, parmağımla yazacaktım tahtaya, olur. Olur mu? Öyle bir parmak var bende. <laughs> Evet, Orhun kitabelerin birincisini Vezir Tonyukuk yazmıştır. Kendisi yaşarken bizzat yazdırıyor arkadaşlar. Diğer iki kitabe Kültegin ve Bilge Kağan adına toplam üç tane kitabemiz vardır. Kültegin'in oğlu Yolluktegin tarafından amcası Bilge Kağan ve babası Kültegin adına dikilmiş. Aralarında üç yüz kilometre var. Düşünün. Tahminimce Türklerin hakimiyet kurduğu bölgeleri işaretlemek adına aralarında bu kadar mesafe var. Yani herkes şey zannediyor, kitabeler yan yana inci gibi dizilmiş, öyle bir şey değil. Ama Tengri kavramı, bakın Tengri kelimesi, Türk kelimesi ilk kez arkadaşlar bu kitabede yer almaktadır. Bu yüzden de e, Türk tarihinin ilk yazılı belgesi, ilk yazılı kaynağı olarak belirtilmektedir. Bir tarafı Çince, diğer tarafı Göktürkçedir. E, ve Türklerin Çin esaretine girmeleri, buradan kurtulmaları, Türk siyasetnamesi adına, yani Türk siyaseti adına siyasetname özelliği taşıyan ilk belgedir. Hadi ezber yapalım. İlk Türklerin ilk siyasetnamesi Orhun kitabeleridir. Türklerin İslamiyet'ten sonra ilk Türk İslam siyasetnamesi, şöyle siyasetnamesi Kutadgu Bilig'tir.
O zaman ben ayıracağım. İslamiyet'ten önce Türklerin ilk siyasetname örneği Orhun kitabeleri. İslamiyet'ten sonra Türklerin ilk siyasetname örneği Kutadgu Bilig. Bir ülke nasıl yönetiliyorsa bundan bahsediyor her ikisi de. Bununla beraber arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında e, Kültegin, şey, e, Kutluk Kağan adına bir e, kitabe bulundu. Kutluk İlteriş kitabesi. Aslında bu aynı zamanda bir külliye niteliğinde. Aslında bilgi değişti. Profesör Doktor Darhan Kıdırali tarafından bulunan bir e, şeydir, yapıdır. E, aslında onda da Türk kelimesi geçmekte, aslan figürü bulunmakta. Daha eski bir e, döneme denk gelmektedir. Fakat şu an müfredatımıza girmediği için hala Orhun kitabelerini önce alıyoruz. Olur da karşılaşırsanız şaşırmayınız arkadaşlar. E, İlteriş kitabesini görürseniz. Evet, Uygurlarla devam edelim. Uygurlarda Türeyiş ve Göç destanları var. Türeyiş destanı Türklerin çoğalmasını, türemesini, Orta Asya'da yayılmasını anlatan, göç ise Orta Asya'daki göçlerini anlatan. Bir okuyun Allah aşkına. Oraya göçtüm, buraya göçtüm. Allah'ım yarabbim. Yani her yer, <laughs> her cümlenin sonunda göçtüm. İyi tamam sen göçtün <laughs> diye böyle bir şey yani. Ee, bununla beraber yine kitabe niteliğinde yazılı olan Moyençor kitabesi ve Karabalsagun yazıtları var. Moyençor kitabesi Uygurların en parlak dönemi olan Moyençor ya da Bayançor olarak da bildiğimiz hükümdar adına Çin İmparatorunun yalakalık yapmak için onun adına diktirdiği kitabedir. Yani aslında Uygurlar yazdırmamışlar, Çinliler yazdırmışlar bizim için ve bir de Karabalsagun yazıtlarımız bulunmaktadır. Ama Orhun kitabelerinden daha sonraki bir tabii ki e, tarihli bir süreçtedir. Kırgızlara ait Manas Destanı tabii ki doksan bin beyitten oluşan en uzun destan olma özelliğine sahip ve hatta e, yazılmaya da devam ettiği söyleniyor arkadaşlar. Bir de Yenisey yazıtlarım var. Şimdi burada şuna dikkat et. Yenisey yazıtları Orhun kitabelerinden daha eskidir. Ama Yenisey yazıtları mezar taşı niteliğinde olduğu için ilk yazılı kaynak olarak her zaman biz Orhun kitabelerini alacağız. Ama bana soruda hangileri yazılı e, edebiyat, İslamiyet öncesi Türk devletlerinin hangisi yazılı edebiyat örneklerindendir, değildir gibi bir soru sorarsa o zaman Yenisey yazıtlarını yazılı edebiyata alacağız. Ve dediğim gibi Orhun kitabelerinden daha eski bir e, tarihli olmasına rağmen e, mezar taşı niteliğinde olduğu için ilk Türk tarih kaynağı olarak kabul etmiyoruz arkadaşlar. Ve yine Oğuz Yabgu Devleti'ne ait Dede Korkut hikayeleri var.
Türk İslam devletlerinden Akkoyunlular döneminde arkadaşlar Dede Korkut hikayeleri yazılı hale getirilmiştir. Bunu Akkoyunlu Devleti'nde bir kez daha zaten konuşacağız. Bir de Türklerden bahseden gavurların <laughs> destanları var. Ruslara ait Igor destanı ve Almanların Nibelungen destanında Türklerden bahsedilmektedir. Özellikle Nibelungen, Nibel, Nibel konuşamadım. Nibelungen destanında arkadaşlar Atilla'dan da bahseder. Atilla Etzel olarak konuşacağız. Tanrı'nın kırbacı, Allah'ın belası diye kendisini anacağız arkadaşlar. Evet ve Türklerin kullandığı alfabelere bakalım. Bunlar günümüze kadar kullanılan alfabeler. Arkadaşlar Orhon alfabesi iki bin altı K P S S lisans sınavında çıktı. Ee, bunu Göktürk alfabesi olarak almamış, Orhon alfabesi olarak almış. Aynı şey, bir değişiklik yok. Uygurların alfabesi Soğutça'dan, Soğut tüccarlarından etkilenerek oluşturulmuş bir alfabedir. Aynı zamanda yaygınlık göstermiştir. Soğut alfabesi Türkler tarafından kullanılmış, Soğut tüccarlarla ticaret yaptıkları için Soğutlar daha Sibirya bölgesinde, yani Orta Asya'nın kuzeyinde yaşayan bir toplum. İbrani alfabesi dediği e, Hazarlar tarafından aslında kullanılmıştır. Ama Türkler kullanmış diye kabul ediyoruz. E, ticaret yapıyorlar, Museviliği kabul ediyorlar falan ya oradan. Kiril alfabesi tabii ki e, Türk İslam devletlerinden, daha doğrusu yeni Türk devletlerinden, Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan gibi, bunlar Rusya'ya bağlıyken, daha doğrusu Sovyet Rusya'ya bağlıyken bunlara Kiril alfabesi dayatılıyor ki Türklerle olan bağları kopsun diye. E, bu yüzden bu Türkler Kiril alfabesini kullandıkları için kullandığımız alfabeler arasında vardır diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Fars, Arap ve Latin alfabeleri zaten Osmanlı İmparatorluğu'nda ve Latin e, alfabesi de özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nde bin dokuz yüz yirmi sekiz harf inkılabı itibariyle kullanılmaya başlanan alfabelerden bir tanesidir. Bunlar Türklerin kullandığı alfabeler arkadaşlar. Evet, bundan sonra takvimlerden bahsedeceğiz. Takvimlerden haberiniz yok mu? on iki hayvanlı Türk takvimiyle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi on iki hayvanlı Türk takvimi Türklerin kullandığı... <laughs> Peki Cem böyle yapıyor. <laughs> Ben ah ben bir oradayım bir buradayım. İki kamera var bir orada. Kafamıza göre. Şimdi bu tamam. Cem elindeki çubuğu meşhur edeceğim. <laughs> Evet. on iki hayvanlı Türk takvimiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar on iki hayvanlı Türk takvimi nasıl oluşmuş? Kaşgarlı Mahmut hikaye. Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı bir eseri var biliyorsunuz ki. Türk İslam tarihinin en önemli eserlerinden bir tanesi. Türklerden bahseder. Türk dünyası haritası vardır içerisinde. Hem Türk tarihi hem coğrafyası adına hem de aynı zamanda Türk dili adına çok önemli bir belgedir. Kutadgu, Kutadgu, Divan-ı Lügat-ı Türk'te Kaşgarlı Mahmut on iki hayvanlı Türk takvimini şöyle anlatıyor. Günün birinde bir Kağan yaptığı savaşın zamanını merak eder. Ancak etrafındaki kurultay üyeleri de dahil olmak üzere bunun zamanını kestiremezler. Bunun üzerine e, Hakan bir sürek avı düzenler. Hakan'ın emriyle yaylarını ve oklarını alan bütün boylar bir e, ava katılırlar. Önlerine kattıkları bütün orman hayvanlarını deniz, ortadaki göle doğru sürüklerler ve gölün etrafında beklemeye başlarlar. Gölden ilk çıkan hayvan sıçgan, yani sıçan olur, fare olur. En son çıkan hayvan ise tonguz, tomuz olur arkadaşlar. Yani domuz olur. Totosu büyük, zor çıkmış, öyle düşünelim. Böylece arkadaşlar her çıkan hayvan, bakın it, tavuk, yani köpek, tavuk, maymun, koyun, at, yılan, e, şey gibi e, balık, bir balık cinsi var burada, tavşan, pars, e, sığır gibi hayvanlar çıkmış gölden sözde. Bu şekilde de her yıla çıkan bu hayvanların ismini vermişler. Mesela ben maymun yılında doğmuşum. Arkadaşlar Çinliler, Tibetliler de bu takvimi sonradan kullandıkları için bununla ilgili bir e, tespitler yapmışlar. Yani bir astrolojiye de bağlamışlar olayı. Gerçekten maymun yılında doğanlar benim gibi neşeli, hareketli, enerjik oluyorlarmış. İyi kalpli, mükemmel insanlarmış. Onları sevin diyorlar. <laughs> Bir bakın siz de, siz de bir bakın acaba hani burç gibi aynı. Siz hangi hayvan yılında doğmuşsunuz? Özellikleriniz nelermiş? Yorumlara yazın. Merak ediyorum. Herkesin ayrı özelliği var. Hepsini okumadım ayol. Kendiminkini okudum sadece. Maymunu okudum yani. Bir bakın bakalım. Evet. Böylece her yıl bir hayvan adıyla. Şimdi on iki hayvanlı Türk takvimi başlangıçta ay yılı esasıyla oluşturulmuştur. Ancak daha sonra güneş yılına çevrilmiştir. Bu yüzden e, şeylerde kaynaklar, bazı kaynaklarda ay yılı görürsünüz. Bazılarında güneş yılı görürsünüz. Buradaki farklılığın sebebi budur. Başlangıçta ay yılı, sonra güneş yılı esasıyla oluşturulmuştur. Her yıl hayvan, bir hayvan adıyla belirtilmiş dedik. Burada bakın ben size ayrıntı verdim ama ezberlemenize gerek yok. Kulak aşinalığınız olsun. Her günü on iki bölüme ayırmış. Yani biz günü yirmi dört saate ayırdık ya. Onlar da on iki bölüme ayırmışlar ve her bir bölüme, yani her iki saate bizim anlayacağımız dilde çağ adını vermişler. Ve bir yıla da müşel adını vermişler arkadaşlar. Çinliler, Tibetliler, Moğollar ve Babürler tarafından da kullanılmış. Yani İslamiyet'ten sonra Türk devletleri tarafından da kullanılmıştır arkadaşlar on iki hayvanlı Türk takvimi, ama tabii ki ekseriyetle Hicri takvime geçmiş olacaklar. on iki hayvanlı Türk takvimi bizim ilk kullandığımız takvim, bu yüzden önemli, bilmekte fayda var arkadaşlar. Ve geldik Hicri takvime. Arkadaşlar Hicri takvim ay yılı esaslı.
Peygamber Efendimizin vefatından sonraki süreçte Hazreti Ebu Bekir ilk halifemiz, daha sonra Hazreti Ömer halifemiz zamanında e, Hazreti Ömer'in emriyle oluşturulan bir takvimdir. Başlangıcı hicret, Müslümanların Mekke'den Medine'ye göçü olan hicret altı yüz yirmi iki yılı kabul edilmiştir. Döveceğim seni Cem. <laughs> Böyle yapıyor bak. Bir böyle, bir böyle. Manyağa döndüm. Devam ettim. Hicret oldum burada. altı yüz yirmi iki hicret başlangıç olarak kabul edilmiş. Yani günümüzden altı yüz yirmi iki yıl fark var ama aynı zamanda ay yılı esaslı olduğu için gün artık gün artık yıl hesabı da var. Oldukça zor hesabı. Bu takvime göre hicri olan kameri yani ay takvimi özelliğiyle on altı Temmuz başlangıç, hicri olan şemsi yani güneş yılı, şems, şemsiye güneş, güneşlik demek. O da yirmi Eylül altı yüz yirmi iki yılını başlamış. Ezberlemeyeceksin tabii ki. Ama bahsettiğim şey şu. Şu an biz günümüzde hicri takvimi kendimiz kullanıyoruz. Resmi olarak kullanmıyoruz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Ramazan ayında işte imsak saatleri, sahur saatleri, iftar saatleri bunlar için kullandığımız bir takvimdir. Onun haricinde resmiyette şu anda tabii ki miladi takvim kullanıyoruz. Ama Türk İslam devletlerinin tamamı Osmanlı Devleti hicri takvimi kullanmışlardır Türk dünyasında. Ardından bir de Celali takvim var. Hicri takvimde okeyiz bence. İslamiyet'ten sonra Türkler aynı zamanda Osmanlı Devleti resmi takvim olarak hicri takvimi kullanmışlar. Geldim Celali takvimi. Güneş yılı esas. Arkadaşlar e, hangi şey, hangi kameradayım? Sağda mı? Soldaymış. <laughs> Celali takvimi hazırlayan Ömer Hayyam. Ömer Hayyam biliyorsunuz bu rubaileriyle meşhur olan kişi. E, aşktan, şaraptan e, bahsederken şarabı içenler kendi şar- içtiği şaraptan zannediyor. Halbuki <laughs> burada tabii ki Allah inancı, Allah aşkından bahseder. E, oldukça ünlüdür. Bu adam aynı zamanda çok iyi bir astronomdur ve e, güneş yılı esaslı olan bir takvim hazırlamış. O kadar iyi bir sapma açısı var ki şu an günümüzdeki miladi takvimden daha iyi bir sapma açısına sahip. Ama yalakalık yapmak için dönemin hükümdarı Sultan Celaleddin Melikşah adına yaptığı için para alacak ya, başlangıcını bin yetmiş dokuz yılı olarak kabul etmiştir. Bu yüzden de günümüzden bin yetmiş dokuz yıl fark vardır. Yani o takvime göre bayağı bir genç, <laughs> bayağı bir geç, erken dönemdeyiz. Ee, Celali takvim tabii çok fazla kullanışlı olmadığı için Babürler'de Ekber Şah döneminde sadece kullanılmış. Onun haricinde e, itibar görmemiştir açıkçası. E, Dediğimiz gibi Ömer Hayyam tarafından hazırlanan takvimdir. Türklerin kullandığı takvim olarak Büyük Selçuklu Devleti tarafından kullanıldığını bilmemiz bizim için yeterli. İsmini kimden alıyor? Celaleddin Melikşah'tan alıyor. Sultan Melikşah döneminde hazırlanan takvimdir. Ve geldim Rumi takvime. Arkadaşlar şimdi biz dedik ki Hicri takvim altı yüz yirmi iki yılı başlangıç. Rumi takvim de aynıdır. Aralarındaki tek fark şu. Şemsi dediğimiz güneş yılı esaslı olan takvim Rumi takvim. Kameri dediğimiz ay yılı esaslı olan ise Hicri takvimdir. İkisinin de ortak özelliği altı yüz yirmi iki yılını başlangıç kullanmış, kullanmasıdır. Osmanlı Devleti hem Hicri hem de Rumi takvimi bin sekiz yüz kırk yılı itibariyle Sultan Abdülmecit döneminde Tanzimat'la birlikte ikisini aynı anda kullanmaya başlamıştır. Bu yüzden takvim alanında ikilik başlamıştır Osmanlı Devleti'nde. Bu ne zaman düzelecek? bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıda miladi takvimin kabul edilmesiyle bu değişecek arkadaşlar. Rumi takvim dediğimiz gibi Osmanlı Devleti'nde yazmışım zaten bin sekiz yüz kırk itibariyle kullanılmaya başlanan takvimdir. Tanzimata kadar bir Muharrem başlangıcı, Tanzimat'tan sonra bir Mart mali yılbaşı duymuşsunuzdur olarak kabul edilir. Yine burada Rumi takvimin kullanılma amacı aslında ekonomik anlamda uluslararası ticaret falan var ya, Abdülmecit döneminde kapitülasyonlar coşmuş, dış borç almışız falan. İşte bunları düzenlemek adına kabul edilen bir takvimdir aslına bakarsanız. Evet, böylece bunlar da bizim takvimlerimiz arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Devlet Teşkilatı'nı, kültür medeniyetini bitirdik. Yazdıklarımdan, notlarımdan çalışın, söylediklerime dikkat edin. Başka bir soru çıkmaz. Özellikle ağırlıklı olarak bu kısmına çalışın. Şimdi birazdan bir sonraki video itibariyle devletlerden bahsedeceğiz. Size yine diyeceğim ki bunu bil, şunu bilme, onlara dikkat edeceksiniz ve aldığınız o video ders notları üzerinde işaretleyeceksiniz. Ya da istiyorsanız kendiniz yazabilirsiniz, not tutabilirsiniz. Hiç sorun değil. Biz buradayız efendim. Devam ediyoruz. Hayatın akışına kapılıp tarih çalışmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.